Merhaba, ben Avatar. Bugün size on sekiz İngilizce kelimeden bir hikaye oluşturdum. Bu hikayede sevimli mi sevimli bir... Galiba buradan gitsem iyi olacak. Of, neredeyse köyün çıkışına kadar koştum. Neyse, işte o köpekten bütün köy şikayetçi ve köpeğin sahibi Ahmet köpeğin uygun olmayan davranışlarına bir çözüm bulmak zorunda. Bakalım neler olacak. Ama önce İngilizce kelimelerimiz hangileriymiş ona bakalım. Lütfen benden sonra tekrar et. Dog, köpek, dog. Frequently, sık sık, frequently. Bite, ısırmak, bite. Village, köy, village. Spread, yayılmak, spread. Appropriate, uygun, appropriate. Behave, davranmak, behave. Calm, sakin, calm. Instruction, talimat, instruction. Represent, temsil etmek, represent. Habit, alışkanlık, habit. Neck, boyun, neck. Bell, zil, bell. Avoid, kaçınmak, avoid. Great, harika, great. Idea, fikir, idea. Patient, sabırlı, patient. Punish, cezalandırmak, punish. Tebrikler, kelimelerin Türkçe karşılıklarını öğrendin. Peki ya bağlamlarını? Örneğin behave, davranmak demiştik ancak bu kelimeyi doğru bağlamlarda kullanabilmek için davranmak anlamına gelen başka bir kelimeyle aralarındaki farkı ortaya koymalıyız. Behave ve treat her ikisi de davranmak anlamına geliyor. Ancak biri bir kişinin genel olarak sergilediği davranışları ifade ederken diğeri birine ya da bir şeye karşı sergilenen davranışları ifade eder ve muamele etmek olarak da çevrilebilir. Hatırlıyor olmalısın. Erdal ile Mecnun hikayesinde treatment diye bir kelime geçiyordu ve anlamını muamele olarak vermiştim. Kısaca izleyelim. Bu treatment'tan rahatsız olan Mecnun, bu hikayede Erdal'ın Mecnun'a karşı yaptığı bir davranıştan bahsediliyor. Yani bir kişinin başka bir kişiye karşı sergilediği davranışı ifade etmek için treatment kullanılmış. Oysa birazdan izleyeceğimiz hikayede Ahmet'in köpeğinin genel davranışlarından bahsediliyor ve bu yüzden behave kelimesi kullanılıyor. Ancak şunu da not edelim. Eğer behave kelimesini e karşı anlamına gelen toward kelimesiyle birlikte kullanırsan Treat kelimesinde olduğu gibi kişinin kişiye davranışını ifade edebilirsin. Her şey anlaşıldıysa hikayeye geçelim. Ahmet'in dog'u frequently birilerini bite yapardı. Dog'un kötü şöhreti tüm civar village'lar boyunca spread etmişti ve kimse Ahmet'le görüşmek istemiyordu. Appropriate şekilde behave etmesi ve calm olması için Ahmet'in dog'una verdiği instruction'lar bir türlü işe yaramıyordu. Derken bir gün bir arkadaşı geldi ve village sakinleri kendilerini represent etmem için beni gönderdi. Dog'un bu kötü habitinin değişmeyeceğini düşünüyorlar. Bu yüzden onun neck'ine bir bell takmanı istiyorlar. Böylece geldiğini anlar, ondan avoid edebiliriz, dedi Ahmet'e. Great bir idea diyen Ahmet bunu uyguladı. Sorun çözüldükten sonra Ahmet, iyi ki patient olup dog'umu punish etmemişim diye düşündü. Şimdi videoyu durdurup hikayeyi bir de sen oku. Ahmet'in dog'u frequently birilerini bite yapardı. Dog'un kötü şöhreti tüm civar village'lar boyunca spread etmişti ve kimse Ahmet'le görüşmek istemiyordu. Appropriate şekilde behave etmesi ve calm olması için Ahmet'in dog'una verdiği instruction'lar bir türlü işe yaramıyordu. Derken bir gün bir arkadaşı geldi ve village sakinleri kendilerini represent etmem için beni gönderdi. Dog'un bu kötü habitinin değişmeyeceğini düşünüyorlar. Bu yüzden onun neck'ine bir bell takmanı istiyorlar. Böylece geldiğini anlar, ondan avoid edebiliriz, dedi Ahmet'e. Great bir idea diyen Ahmet bunu uyguladı. Sorun çözüldükten sonra Ahmet, iyi ki patient olup dog'umu punish etmemişim diye düşündü. Videoyu en az üç kez izlediğinde kelimeleri tamamen ezberlemiş olacağından eminim. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde Quiz Time ve Boşluk Doldurmacı isimli iki ayrı video yayınlayacağım. Bu videoların ilkinde kelimeleri, ikincisinde hem kelimeleri hem de hikayeyi tekrar edeceğiz. Unutma, kelime ezberlemek için tekrar yapmak çok önemlidir. Bununla ilgili olarak bu videoların açıklamalar kısmına linkini koyduğum quiz videolarının oynatma listelerini sık sık ziyaret etmeni tavsiye ederim. Yeni videoları kaçırmamak için hemen abone ol ve bildirimleri aç. Ayrıca lütfen video ile ilgili düşüncelerini yorumlar kısmında benimle paylaş. Quiz videoları gelene kadar diğer videolara göz atmak istersen buradaki bağlantıları kullanabilirsin. Kolay gelsin ve iyi eğlenceler. Yeni hikayelerde görüşürüz.